Size merhaba arkadaşlar, Zara demiştim. Küçükler için kitap okuyacağım demiştim. Şimdi küçükler için kitap okuyacağım. Birinci e, İnci Karanlıktan Korkmuyor var. Bir de Bal Partisi var. Hangisini okumamı istersiniz? E, yani şimdi bunun bu yirmi üç. Bu da e, şimdi bekleyin. Bu soruları var. on altı. Ben size diyorum ki bunu okuyalım. Çünkü ben e, büyükler için de kitap okuyacağım. Bunu kaldıralım. Belki başka zaman da okuyabilirim. Şimdi e, okuyalım. Bekleyin. İnci Karanlıktan Korkmuyor. İnci o gün akşam yemeğinde heyecanla heyecanla bekledim. Akşam yemeğini yemeğinde tüm aile masaya oturdu. Anne, baba, İnci ve Uras yemekte hepsi günler, günlerinin nasıl geçtiğini anlattı. İnci sofraya oturdu. Oturur oturur otur, oturmaz anaok, anaokulda bir şövalye şen, şenliği yapacağız dedi. Yani arkadaşlar burada da yani burada e, şövalye şenliği yapacaklarmış dedi. Heyecanla şenlikte yarışmalar olacak. Yani şimdi burada e, bize şövalye de şey anlatıyor. E, ho, şövalye şövalye yani şövalye e, şenliğine katılacaklarmış. Ve e, İnci de heyecanla bekliyormuş. Yani şenlik yemeği yiyeceğiz ve ona göre yiyeceğiz yani. Yani şenlik yemeği de yiyeceklermiş. Bir şövalye şa- şatosunda olduğu, olduğu gibi Uras. Yani arkadaşlar e, burada yani şato, ondan sonra işte dedim dediğim gibi şöyle çocukların şöyle ailenin resmi. Şu baba, şu abi, şu en küçük kardeş, şu da anne süt dolduruyor. Sonra e, heh. Uras İnci'nin ağabey, abisi, ağabeyiydi. Ağabeyi yani işte abisi ya da ağabeyiydi. Neyse. Ve normalde çok iyi bir çocuktu. Ama İnci bazı zamanlarda ağabeyine sinir oluyordu.
Evet arkadaşlar, burada İnci dişlerini fırçalıyor. Şurada ama biraz çok sinirli. Baksanıza şunun yüzüne. <sighs> İnci, İnci dişlerini fırçaların, fırçalarken hala söyleniyordu. Ben de erkekler kadar cesurum. Ben de bir şövalye olacağım. O kadar öfkeli konuşmuştu ki a- ağzındaki köpükleri o kadar öfkeli konuşmuştu ki. Arkadaşlar bir tane daha okuyorum çünkü orada siz biraz anlayın. Ee, o kadar öfkeli konuşmuştu ki ağzındaki köpükler oyuna oyunu fırçamış, aynaya fırç yani fırlatmıştı. Yani şu kendi aynasına. Yani şimdi arkadaşlar şurada bu kendi aynası. Şu an büyük ayna olduğu için buradan bakıyor. Öfkeli konuşmak, pardon okuyor, okudum. Güldüm. Bugün bir şövalye şövalyeden çok köpük. Ee, arkadaşlar bekleyin. Şuraya kaçabilir ama şimdi yatağa gitme vakti küçük ejderha. <laughs> Küçük ejderha. Ha, burada yokmuş. Evet arkadaşlar, sorun burada başlıyor. Şunu e, şu dağlar ejderha sanıyor. Yani yatağa yatmış şu an. Adı İnci. Şu kız. Sarışın saçlı. Yoksa öyküdeki ejderhanın sesi miydi bu? İnci ejderhanın kendisini kaçırmak için geldiğini düşündü. Yani İnci e, ejderhanın ejderha onu kaçıracağını düşünmüş. Şurada hayal kuruyor. Tabii benim şatoda yaşayan bir kız değil, bir şövalye ol, olduğumu biliyor, biliyorum dedi kendi kendine. Arkadaşlar buralarda yok neyse ki. Heh. Tamam. İnci'nin babası pencereye doğru baktı. Haklısın, orada ger- gerçekten bir şey oturuyormuş. Arkadaşlar acaba ne oturabilir? Tahmin edin. Yani yorumlara yazın şöyle. Hı. Oturuyormuş gibi görünüyor. Babası parmak sessiz yürüyen <clears throat> perdeyi kenara çekti ve ortaya hiçbir şey çıkmadı. Ben ejderha görmüyorum. Buralarda dedi. Buralarda dedi babası.
Şuradan şöyle bakıyorlar. Arkadaşlar bu şu hep dalların yüzünden korkuyor çocuk. Ana kediymiş. Bakın miyav diyor. Aa, şurası var sadece bakın. İnci'nin babası evet gerçekten bir ejderha sesi benziyor. Kedi kızın onaylayarak ama kendinin seni kaçırmak istediğinden eminiz artık diye ekledi. Miau, miau. Demek ki miyavlıyormuş. Arkadaşlar burada var. Şu sayfada var ama bu sayfada yok. İnci'nin babası pencereye kapattı. Kızını yatırırken güldü. Bak pencerenin önünde çalı, çalının gölgelerini görüyor musun? Tabii ki bir ejderha gibi görünüyor. Ana burada da yok. Arkadaşlar bakın. İnci burada şövalye. <laughs> Arkadaşlar bitiyor, yirmi üçteyiz. Arkadaşlar bu zaten yirmi üç sayfaydı. Ha evet. Bu fikir hoşuma gitti. Dediğini yapacağım, dedi İnci. Bir ejderha cesur bir şövalyeyi kaçırmaya cesur edemez ve cesur bir şövalye karanlıktan korkmaz. İnci esneyerek yorgun, yorgunlarına sarı, yorganına sarıldı. O zaman iyi uykular küçük şövalye, şövalyem, dedi babası ve kızına iyi geceler öpücüğü verdikten sonra lambayı kapatıp in, İnci esnedi, bir kez daha esnedi, uykuya daldı. Ve e, bitmiştir. E, okuma kitaplarım. Şöyle göstereyim. Bak şurada ilk okuma kitaplarım. Ana ve Sig Sigrid Sigrid yazıyor arkadaşlar. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve hadi bay bay. Bir dahakine de e, büyüklerin e, yani böyle bir tane bu küçükler seviyor bunu. Yani şimdi diğerisinde de şey şey yapacağız. E, başka yani büyüklerin kitabını okuyacağım. Yani büyükler derken yani bizim yaşlarımızda falan. Bunlar biraz şey olduğu için ve kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bay bay.